Şanlıurfa fıstığını toplamaya başladık. E, fiyatlar yine düşük. Tüm çiftçilere hayırlı uğurlu olsun.
Şanlıurfa, Şanlıurfa fıstığının hasadın başlamasıyla bütün çiftçi arkadaşlarımıza hayırlı, bereketli bir yıl diliyoruz. Allah emeklerini boşa çıkarmasın. Allah hepsine yar ve yardımcısı olsun. Fiyatların çok düşük olduğundan dolayı çiftçi bundan şikayetçidir. Gübreni, gübrenin fiyatının artışı, mazot fiyatının artışı, çiftçi zor durumda kalıyor. Devlet yetkililerinin bu taban fiyatın belirlemesini istiyoruz. Yani çiftçi çok şu anda çok mağdur, şikayetçiyiz. Devlet yetkililerine sesleniyoruz buradan.
iki bin yirmi dört yılı fıstık hasadı başlamıştır. Tüm fıstık üreticilerini, arkadaşlarımızı başarılar diliyoruz. Bereketli bir sezon diliyoruz.
Şanlıurfa fıstık hasadı başlamıştır. Tüm çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun fıstıklarımıza.
Şanlıurfa fıstığı hayırlı olsun.